Evet. Çanakkale Ayvacık Behramkale Köyü sınırları içinde dokuz bin sekiz yüz yirmi altı metrekare zeytinlik. Şu anda olduğu gibi körfez, deniz ayaklarınızın altında. Müthiş bir manzara var. Yerin başlangıcında çam ağacı, diğer yerler komple zeytinlik. Yer eğimli ama çok fazla şey değil. Alt kısımları belki traktörle buralara dahi sürülebilir yani. Sürülmeyen çok nadir yer olur. Onlar da atla falan sürülebilir yani. Sol başında da bir çam ağacı var. Zeytinlerimiz gayet güzel ve dolu şu anda. Zeytinler maşallah bu sene bayağı bir dolu. Şöyle görebiliyorsanız bilmiyorum. Göstermeye çalışıyorum. Çiçekler bayağı bir zeytin olacak gibi. Allah hayırlı bereketli hasat nasip etsin. Yerimiz şu şekilde aşağı doğru inen bir yer. Zaten sınır taşları şurada belli yani. Şuradan da şöyle bakalım. Burası da böyle bir dere yatağı. Muhtemelen kış deresi. Ya dere yatağı ya da drenaj zamanla geniş bir drenaj gibi gözüküyor. Sınır gayet açık ve belli bir şekilde. Ana yola çok yakın. Yani zaten buradan araçların sesini duyabiliyoruz. Yerin içine kadar yol var. Hem Behramkale tarafından, aşağı taraftan hem ana yol tarafından inebilirsiniz.
Gayet güzel. İster verim için alınabilir. Aynı zamanda buraya bir işte ne bileyim çiftliğe çevirebilecek şekilde ev, gelip pikniğinizi yapacak şekilde bir sistemde kurabilirsiniz. Yakınlarda su da var. Oradan da su çekilebilir. Şöyle bir manzarayı göstereyim. Her zaman denk gelmez bu şekilde manzara. Evet. Ayvacık, Çanakkale, Behramkale'den. İyi günler.